Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Gülermak Ağır Sanayi ile devam edelim. Şimdi Gülermak tarafında ise trend desteğini takip ediyoruz birlikte. Şuradaki trend desteğimiz bizim için bakın önemli. 162 TL'ye denk geliyor. 2025 yılımızın ortasından bu yana bu trend oluşmaya başladı. Daha önce de evet şirketin geri çekildiğini biz gördük ama buradan döndük. Yukarı performans göstererek rekor tazeledik. 200'lü fiyatlara gittik. 200'lerden düştük, haklısınız ama bakın yine aynı fiyatlara düştük. Ama oradan döndük. Yani bu bir trend oluşturuyoruz biz artık anlamına geliyor. Yavaş yavaş şirket burada netleşiyor. Yani artık alt banda inen değil, üst bantta bir fiyatlama seyreden üst kanala çıkmış. Bak üst kanal şurası. Biz Gülermak'ta çünkü halka arz edildiği süreçten beri şu rakamın üstü fiyatlasın, bunun altında kalmasın, şunun üstüne atsın diye bekleyip durduk biliyorsunuz ki bir türlü atamadık. Yani şirket şöyle kırmızıyla göstereyim. 2024 yılında başladığımız zaman düzeltme. 2025 yılında başladığımız zaman yükseldik bu noktaya doğru. Şirketimiz bakın performansını yaptı 158'e. Çöktü, geri çekildi, 120'ye indi bir anda. Hızlandı, bir kez daha ilerledi bu sefer 172'ye. Yine kıramadı, geri çekildi. Bir kez daha 158 yine geri çekildi. Bir kez daha 172 yine geri çekildi. Tekrar 158, 158 çöktü, geri çekildi. Bir kez daha atak 172'ye geri çekildi. Umarım anlaşılmıştır. Olay bu. Bir türlü 158, 172 diye anlattığımız nokta aşılamadı. Bir türlü bunların üstünde kapanışlar gerçekleşemedi. Bunların üstünde fiyatlayamadığı için de biz bir türlü artı bölge geçemediğini anlattık. Yani hep alt bölgede kaldık biz. Ama biz hep üst bölge istedik. Olay bu. O yüzden hep 158-172 bandını anlatıp bekledik, durduk kırsın diye. Kırdı geçti. 2025 yılının ortasında üstüne attı gördüğünüz gibi. Bu da devam ediyor hala. Yani bizim şirket şu anda bunun üzerinde mi? Evet üzerinde, bak burada kapattı. Şirket 177 lira şu anda. O yüzden birincisi takip etmeniz gereken zaten konu her zaman buradaki bölgenin altına inmemek.
Bu bir. İkincisi trend desteği. Bak 1 geldi, 2 geldi döndü, 3 geldi döndü. Bir de bu oluşuyor şimdi. O da 162'ye denk geliyor. Onu da buraya yazıyoruz. Yani bize 158-162 bölgesinin üstü fiyatlayan, her zaman 170'i fiyatlayan üstü kapatan kalan Gülermak lazım. Olay bu. Bunların üstünde kapatıyorsak trend devam ediyor ve yatay bölgenin üzerindeyiz demektir. RSI hala güçlü. 50 referansının da üzerinde. Şirket 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ve 200 günlük gibi teknik hareketli ortalamaların da üstüne atıyor. Bunları göz önüne aldığınızda şirkette hareketlerin devamlılığı bekleniyor otomatik olarak bilginize. Yani dersin ki her şey koşullar kaç koşul saydık? 8 koşul sayıyoruz. Şirket 8 koşulun da üzerinde, o halde yürür piyasa buldukça. Bu anlama gelmez mi? Yani ne beklersin? Yükseliş. 178 beklersin. 184 beklersin. Oranın aşılmasıyla 190 hedef 3'ü beklersin. 193 400 dersin. Yine daha sonra 197 dersin. Bunları beklersin yatay bant anlamında. Ya da dersin ki yalnızca şirketin bak şuraya doğru bir hareketini beklersin. Düşen trend direncine 184 bandına. Olay bu şekilde. Ama özellikle 184 seviyesi kırıldıktan sonra daha iyi bir Gülermak hareketi beklentisi içinde olacağımızı da vurguluyoruz. Durum bu şekilde.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.